Arkadaşlar patates söküm videosu gerçekleştiriyoruz. Yani patates sökümü gerçekleştiriyoruz. Bakalım neler çıkacak şansımıza. Oo maşallah maşallah maşallah. Oo. Evet, devam edelim kazmaya.
Bu gaz bakalım.
Elle değil, çapayla yavaş yavaş açalım bakalım. Devamı gelecek mi? Şu anda kaç tane var? 4. Minikle beraber 5 tane var. Toprağın altında var bence daha. Neler var? Oo, bir tane gözüktü. 2 oldu. Hadi bakalım. Hatta ben elimdeysin bakayım. Oo, oo maşallah şu çok güzel. Bakalım. O küçükmüş.
O tohumu.
Bu tohumu.
Çürük muhtemelen. Tohum mu?
Yok, bu tohumu, anası.
Ha, tohumu çürümüş. Anası mı oluyor?
Anası diye deniyor.
Anası mı deniyor? Vay, biliyorsun bu işleri.
Tabii ki. Of course.
Aa, bak bir tane daha geldi. Bence var daha. Evet. Patateslerimiz geliyor.
Birazcık şöyle.
Şöyle hareketlerle çekiyoruz. Geliyorum bakalım. Bence yanlara da gidiyor bazen. Yanlarda da olabilir.
Minik.
Bir tane minik geldi. Yanlara da gidiyordur. Bakalım devam.
Ötede kalmadı mı kız? Yok altında.
Yukarıdan bakacağım ona. Muhtemelen kalmadı ama bir kontrol edeceğim. Sürpriz yapabiliyor.
Yok da.
Yok herhalde.
Sanırım bitti.
Muhtemelen bitti.
Ötekine de bakın diyor.
Şu ötekine değil de şu yenisini açalım. Bir tane daha açalım. Onu da çekeyim. Bir dakika. Evet. Tamam, bunu da çekiyoruz. Bakalım bakalım. Boş geldi. Evet.
O anası.
Çapayla devam edeceğiz. Anası mı? Çapayla devam ediyoruz. Aç bakalım çapayla. Elle değil ya, çapayla aç.
Dur. Anne nazik şekilde.
Evet. Heh. O bak hemen.
Hop ay bak.
O.
Ay.
Oh.
Maşallah güzel. Şunu al bana, buna ben alayım olsun.
Hasarladık.
İki etti. Bir tane daha.
Oo, beni elle devam etmek.
Çok kabuklar çok ince. Anam, oo, kırk ayak, kırk ayak, kırk ayak, lanet olsun dostum.
Oo, kırk ayak.
Gel. Kabuklar çok ince, hemen zarar görüyor.
Yeni çıkıyor ya. Ondan.
Yok, cinsi bence ince kabuklu bu. Kırk ayağa dikkat et.
Oo. Kırk ayak toprağın altına gitti.
Bir kilo var hemen hemen.
Tabii. Bir taneden 1 kilo.
Çıktı teyze, ayağına doğru geliyor.
Geliyor mu?
Oo.
Aa, kırk ayak. Bırak gitsin, takılsın.
Şuralara şeyden
Gitti gitti, toprak altına giriyor. Giriyor giriyor giriyor. Bakalım hemen görelim. Gitti.
Çıkıyor.
Gidiyor. Tamam, takılacak o, boş ver.
Anne çapayı veriyorum. Bir kazala bakalım oraları.
Pardon. Bence var daha bir tane iki tane. Hissediyorum.
Var tabii benim tarafımda.
Trüf olsaydı iyi olurdu ama trüf değil, patates buluyoruz bakalım. Trüf olsaydı köşeyi dönmüştük şu anda.
<laughs>
Bu kadar trüfe şöyle.
Biraz benim tarafım. Kovayı atalım. Dolduralım.
Yok mu? Aa, kovayı dolduralım.
yok yani.
Evet, orası tamam o zaman. Ben de atayım.
Bu da tohumluk patates.
Tohumluk patates. Ana mı?
Anası, anası deniyor.
Nasıl deniyor?
Aha.
Oh.
Ananın işi bitti. Yeniler geliyor.
Yavrum gel.
Bak ben çıkartacağım. Hadi. Yüzünden çıkarım.
Oo.
Ya kenara koyun şimdilik. Kova geride kaldı ya da getireyim bir dakika.
Hı-hı. Dur bakalım.
Hadi bakalım.
Anne şeyler, kabuklar.
Hazineyi buluyoruz. Bir böcek var orada.
Kendi çapında takılıyor.
Takılıyor. Ne böceği o? Şey böceği galiba.
<laughs> Bok böceği.
<laughs> Galiba.
<laughs> Aa, şuraları yapsana anne. Bazen böyle çok Ebru elini bir
Bence de.
Evet, devam ediyoruz.
çek de çok etrafta.
Söküme devam ediyoruz. Şöyle geliyor. Bakalım bir tane geliyor mu? Oo, iki tane birden geldi. Anası da geldi. İki. Şunu da sökelim. Bu boş. Aa, yok, geldi bir tane daha. İki etti. Şimdi çapayla açıyoruz. Oo, üç oldu. Kabuğunu soyduk. Bir tane daha var. Aynen, üstten çek. Bakalım, devam edelim. Sanki son bitti herhalde.
Dibinde yoktur herhalde. Kazı bakalım.
Bakalım biraz daha. Yok gibi. Bitti. Yok gibi. Ha, yok. Tamam. Bitir.
Hadi.
Ne kaldı? Kalmadı mı?
Kalmadı. Allah bereket.
Şunu çeksene yakından gelip kalkıp.
Biz patates kızartmasını hak ettik bence.
En çok kim hak etti?
En çok Ebru hak etti.
Ebruş hak etti o zaman. Afiyet olsun.
Cezalı da anası. Oturduğu yerden bir tane bir kök patates çıkarttı oradan.
Estağfurullah. Evet, dereotu bitkisi tohuma kaçmış durumda.
İki gol çıkar.
Ama mis gibi kokmaya devam ediyor.
Evet, harika. Görüşürüz.